Plajlar insanlar için mi? Peki ya evcil hayvanlarımız bir günlüğüne tatile çıksa neler olurdu? Kedi güneş gözlüğüyle havalı bir influencer'a dönüşür mü? Güneşte bronzlaşır mı yoksa kavrulur mu? Tüm cevaplar ve bol kahkaha burada. Sandalyede güneş gözlüğüyle yatan kedi plaj şemsiyesi altında pinekliyor. Kediler plajı nasıl görür? Onlar için devasa bir tuvalet mi? Kediler için kum doğal olarak tuvalet hissi yaratır. Plaj kumu ise evdeki kumla aynı değil, deniz kokusu ve tuzu kedileri şaşırtabilir. Bazıları tuvaletini yapmaya kalkabilir ama çoğu ürkek ve temkinli yaklaşır. Kediler yeni ortamlarda stres yaşar. Plaj kalabalığı, yüksek sesler, köpekler ve çocuklar kediler için riskli ve huzursuzluk verici olabilir. Havluya yayılmış köpek, oyuncak bronzlaşma kremiyle oynuyor, güneş gözlüğüyle poz veriyor. Köpekler kumda yürüyünce patileri yanar mı? Sıcak kumda köpeklerin patileri ciddi şekilde yanabilir. elli derece ve üzeri kumlarda kısa sürede yanık oluşur. Sabah veya akşam serin saatlerde yürütmek, patik takmak gerekir. Köpekler insanlar gibi terlemez, sıcak çarpmalarına daha yatkındır. Gölgede dinlenmek şart. Deniz suyu hayvanlara iyi gelir mi? Köpekler denize girebilir mi? Su onlara faydalı mı? Çoğu köpek yüzmeyi sever ve deniz suyuyla eğlenir. Ancak fazla tuzlu su içmek mideyi bozar. Tuzlu su cilde uzun süre temas ederse tahrişe yol açabilir. Yüzdükten sonra mutlaka temiz suyla durulanmalı. Kediler denize girebilir mi ya da yüzmeye alışır mı? Çoğu kedi sudan hoşlanmaz ama bazı ırklar, örneğin Van kedisi yüzebilir. Alıştırmak için küçükten başlanmalı. Zorlamadan ve güvenli bir ortamda denenmeli. Zorlamak kedide travma yaratır. Evcil hayvanlarla plajda güvenlik ve konfor. Plaja gelirken önce hayvan dostlarımız için uygun ve güvenli bir alan bulmalıyız. Kalabalık, yüksek sesli çocuk ve köpek trafiği çok olan plajlar, evcil hayvanlar için stresli olabilir. Plajda mümkünse gölge bir alan, çimenlik ya da taşsız bir bölüm seçin. Hem patileri korur hem de hayvanınızın stresini azaltır. Güneş koruyucu ve patik kullanımı. Evcil hayvanlar için özel güneş koruyucu ürünler var.
Özellikle kısa tüylü ve açık renkli hayvanlarda burun, kulak ve karın bölgelerine sürülebilir. Kum çok sıcaksa patilerini korumak için patik kullanabilirsiniz. Özellikle köpeklerde patiler ciddi şekilde yanabilir. Plajda kaybolma ve güvenlik önlemleri. Tatilde en büyük kabus, patili dostunuzun kaybolması. Plaj gibi kalabalık ortamlarda bu risk daha fazla. Mutlaka tasma ve isimlik takın. Mümkünse mikroçip veya G P S takip cihazı kullanın. Gözünüzü ayırmayın ve uzun süre serbest bırakmayın. Plajda hijyen ve sonrası bakım. Plajdan dönüşte hayvanınızın tüylerini ve patilerini temiz suyla iyice yıkayın. Tuzlu su, kum ve mikroplar cilt sorunlarına neden olabilir. Unutmayın, plaj keyfi patili dostlarımız için de ancak önlem alırsak güzel ve güvenli. Siz hangi önlemleri alıyorsunuz? Yorumlara yazın, başka önerileriniz varsa paylaşın. Evcil dostlarınızla tatil hayali kuruyorsanız önce onların konforunu ve sağlığını düşünün. Plajda mı, evde mi? Sizce hangisi daha iyi? Yorumlara yazın, en komik anları bizimle paylaşın. Eğer bu sahneler hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın.